Herkese merhaba. Yeni bir otoMR'la yine karşınızdayız. Bu kez otoMR'da Nissan'ın dünyada çok satan, Avrupa'da çok satan Qashqai modelinin yepyeni bir versiyonuyla karşınızdayız. Qashqai hatırlayacaksınız, yaklaşık bir yıl önce, daha doğrusu bu yılın başında yenilenmişti. Epey bir gecikmişti yenilenmesi çünkü pandemi nedeniyle İngiltere'deki üretimde ciddi aksamalar olmuştu. Yeni Qashqai sadece benzinli motorla gelmişti önce. Şimdi sonrasında e, dizel motor olmadığı için dizel motorun yerini alacak olan bir otomobil arayışı, bir motor arayışı vardı epeydir. Ve bu arayışı sonlandıran e, teknoloji e-POWER oldu. E-POWER teknolojisi kısaca anlatalım, nedir ne değildir, Qashqai'nin üzerinde ne tür verilerle karşımıza çıkıyor onlara bir bakalım. E-POWER biliyorsunuz Opel'in Ampera, Chevrolet'in Volt, bir arada B M W'nin i üç ile beraber getirdiği e, hibrit diyeceğim ama farklı bir hibrit model uygulanmıştı. Sonradan çok tutmadı. Türkiye'de özellikle hibrit grubunda da vergilenmediği için vergiyle alakalı dezavantajları da oluştuğu için çok da fazla tutulmamıştı. E-Power'ı şimdi Nissan hibrit seçenek olarak e, ürün gamına dahil etti. Hem yeni Qashqai'de hem de yeni X-Trail'de e-Power versiyonunu göreceğiz. Ne var e-Power'ın içerisinde? bir nokta beş litrelik üç silindirli motorun üzerine uygulanmış bir e, ekstra batarya ve güç ünitesi var. Yaklaşık yüz doksan beygir güç üretiyor. Ne sağlıyor? beş nokta dört litrelik yüz kilometrelik ortalama tüketim sağlıyor. Normal versiyonun, yani bir nokta üç litrelik normal modelin, hafif hibrit modelin altı nokta dört litre olduğunu hemen hatırlatalım. bir litrelik burada bir avantaj var. Bir başka seçenekte, bir başka avantaj da e, hızın biraz daha artmış olması. E, ekstra sağlanan güçle beraber yedi nokta dokuz saniyelik bir sıfır yüz kilometre hızlanma sağlanmış durumda. E-Power'la ilgili ekleyeceklerimiz şimdilik bunlar. Birazdan bir yol sürüşüne, sürüş izlenimine çıkacağız. Orada da detayları konuşmaya devam edeceğiz.
Qashqai Avrupa'da iki milyona yakın satılan bir model. E, aslında C S U V'nin babası, atası diyebilirim. iki bin yedi yılında tanıtıldığında ortada hiçbir markanın böyle bir modeli yoktu. Bugün her yerde S U V kaynıyor. Her markanın üç beş S U V'si var. B sınıfı, D sınıfı, C sınıfı, E sınıfı bütün sınıflarda var. Hatta A sınıfı var. Ee, yeni Qashqai'yi de, e, biraz anlatmak isterim. Özellikle içinde yepyeni bir model olduğunu, yepyeni bir tasarım olduğunu, yepyeni bir, e, dizayn olduğunu söylememde fayda var. Özellikle, e, yeni Qashqai'nin çok geç kalmış bir versiyondu biliyorsunuz. İngiltere'deki, e, fabrikada çok geç üretildi pandeminin sıkıntıları nedeniyle. Yeni Qashqai, eski Qashqai'deki en büyük eleştirilerden birisi bir yol tutuşunun, yoldaki izlenimlerinin çok iyi olmamasıydı. Bir de iç mekanda da çok eski kalmasıydı. Hatırlayacaksınız üçüncü facelift'te biraz daha iç mekanı bir toparlamıştı Nissan ama çok geri kalmıştı. Yeni model bu anlamda çok ileri. Hem, e, görünüm itibariyle hem de kullanılan teknoloji itibariyle e-Power'da ekstra olarak, e, biliyorsunuz e-Power'ın detaylarında ne var? E, araç ilerlerken özellikle e-pedal modunda ilerlediğinizde kendi kendine rejenerasyon yapıyor. Yani elektrik yüklemesi yapıyor bataryaya. Sonra da onu yolda kullanıyor. Bu sayede, e, tüketimi düşürmüş oluyor, toplam tüketimi. Eğer o moda alırsanız, e, sanki bir ağır bir şey sürüyormuşsunuz gibi tekerleklerdeki fren hissini de hissedebiliyorsunuz. Frenleme hissini hissedebiliyorsunuz. İşte o esnada otomobil elektriği depoluyor. Evet, şu anda Qashqai e-Power'la birlikte yola çıkıyoruz. Ee, çok uzun olmayan bir yol testinde bakalım, ee, izlenimler ne olacak? Evet, Qashqai e-Power'la birlikte yola çıkıyoruz. Sessizliği siz de hissediyorsunuz. Bir elektrikli motor gibi, yani tamamen elektrikli otomobiller gibi bir sessizlik hakim. Aslında bu, e, otomobilin üzerindeki elektrikli gücün, elektrik motorunun sağladığı sessizlik ve zaman zaman devreye girerek özellikle, e, yol hızlanmalarında, arayol hızlanmalarında otomobilin çok daha tatlı ilerlemesini, çabuk ilerlemesini sağlıyor. E, Geçişlerde çok işinize yarayacak bir özellik. Tabii toplamda yüz doksan beygir güce ulaşması da çok büyük bir artı, çok büyük bir avantaj. Nihayetinde bir nokta beş litrelik üç silindirli bir motordan bahsediyoruz. Ve elde edilen güç gerçekten işin sınırlarına çok yakın diyebilirim. E, bu yönüyle de e-POWER çok etkileyici. E, bakın şu anda gaza bastığınızda hem elektrikten kullanıyor hem de normal yakıttan kullanıyor. Aslında menzil uzatıcı bir motor diyebiliriz bu motor için. Menzili uzatan, daha yüksek menzil sağlayan bir motor. Zaten başta söylemiştik, dizel motorun yerine kurgulanmış bir otomobil bu. Dizel motorun yerine kurgulanmış bir motor. Dolayısıyla yakıt tüketimini azaltıcı, menzili azaltıcı, bir miktar Avrupa'da önemli olan karbondioksit salınımında da yüz yirmi iki gramlara düşüren kilometre başına bir motor serisi. Ee, bir çeşit hibrit, farklı bir hibrit. Hibrit grubunda e, bir klasik hibritler var, bir de bu hibrit motoru sayabiliriz. Başarılı mı? Bence başarılı. Sessizliğiyle ve yüksek tork değeriyle oldukça otomobili etkileyici kılabilecek bir özelliğe sahip. Gücünü hissettiriyor. Bu aynı zamanda yakıt tüketimi olarak da içeriye yansıyor.